AREN TV'den hepinize merhabalar. Uzun süredir Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, dün gece Artı Gerçek haber sitesinde yer alan yazısında HDP'yi sert sözlerle eleştirmişti. Selahattin Demirtaş bugün Twitter'da yaptığı paylaşımda sevenlerini üzecek bir karar aldı. Demirtaş paylaşımında herkesten özür dileyerek politikayı bıraktığını duyurdu. Demirtaş'ın açıklamasının detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. 14 Mayıs seçimlerinde HDP ve Yeşil Sol Parti sandıklardan oy kaybıyla çıktıktan sonra yoğun tartışmalar ve eleştiriler devam ederken HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'tan dikkat çeken açıklamalar gelmeye devam ediyor. Demirtaş aktif siyaseti bıraktığını duyurdu. Selahattin Demirtaş Twitter hesabında yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Ben kendi adıma halkımıza layık bir politika ortaya koymadığımız için içtenlikle özür diliyorum. Pratikteki çabalarımla bu eksiklikleri giderme sözü veriyorum. Ayrıca bana yönelik yapıcı eleştirilere teşekkür ediyorum. Eleştirilerden yararlanmaya çalışacağım. Mücadeleyi cezaevinden her yoldaşım gibi dirençle sürdürürken aktif politikayı bu aşamada bırakıyorum. Hepinize yoldaşça selam, sevgilerimi gönderiyor. Hepinizi hasretle kucaklıyorum. Özgür günlerde görüşmek dileğiyle ifadeleriyle bu kararını duyurdu HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın politikayı bıraktığını açıkladıktan sonra sosyal medya hesabında birçok kullanıcı tarafından paylaşım yapıldı ve bu duruma üzüldüklerini belirttiler. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.